Efendim bilimin şeyinde bugün biliyorsunuz munis, temiz ve mütevazi bir Nevada Rancher'i tommiks, Napolyon'la diyalogları, Suzy ile halvet halleri, Kulver Kalesi'ndeki günlük hayatı irdeleyeceğiz ve ırgalayacağız. Alo.
Alo.
Hocam.
Sayın Çöpdemir.
Günaydın.
Günaydın Sayın Çöpdemir. Nasılsınız?
Ee, çok kırığım hocam.
Ne oldu?
Bilmiyorum, soğuk aldım galiba.
E canım ben size eleştirirken şey yapmak istemedim. Kırılmayın böyle ya.
Yo, o nedenle değil hocam.
Ben daha iyi olun diye şey yaptım.
Ceyran nedeniyle hocam.
Öyle mi?
Evet.
Koronderde kaldınız.
Koronderde kaldık. Ne yapacağız?
Geçmiş olsun. Şimdi ne yapacaksınız bakın.
Ne alalım?
Bol limon sıkıyorsunuz.
Evet.
Tamam mı? C vitaminden destekleyin kendinizi.
Evet.
Bir tane de aspirin alın.
Evet.
Hiç olmazsa kırıklığınızı alır iyi geçirirsiniz.
Peki hocam.
Tamam.
Şimdi hocam aslında tommiks temiz yüzü, düzgün giyimi, parlak duruşuyla, hatta fuları ve fönlü saçlarıyla Nevada alemlerinde saygı, sevgi ve muhabbetle karşılanan mümtaz bir şahsiyet.
Efendim. Olarak bilinse de aslı maalesef öyle değil Sayın Çöpdemir.
Aa, hadi canım, olur mu?
Ya.
Hani'nin Tom Mix'i bu ya. Biz biliyoruz ki büyük kahraman hocam.
Ha, ha. Yani ha, ha. Değil. Yani nine.
Aa.
Nine büyük kahraman. Şimdi rüşvet bunda.
Aa.
İrtikap bunda. İhaleye fesat karıştırma bunda.
Evet.
İlkokul Türkçe kitaplarına metin yazmak bunda.
Aa.
Yani
Yani şerefsiz mi diyorsunuz hocam?
ay ben demiyorum. Ben demiyorum, tarih öyle diyor.
Evet. Allah.
He?
E, e, tarih deyince o zaman bu enteresan şahsiyetin tarihine girmemiz gerekiyor hocam.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bu Mahmudiye'de doğduğuna dair bilgiler var.
Evet.
Eskişehir Mahmudiye'de. Doğru mu hocam?
Şimdi aslında aile Mahmudiyeli.
Evet.
Daha sonra e, Nevada'ya göçüyorlar. Babası e, orada e, Wells Fargo Posta Arabalar şirketinde muavin olarak çalışmaya başlıyor.
Evet. Muavin olarak.
Evet.
Evet.
Fakat çok çekiyor. Yani kaptanın kaprisi, yolcuların kaprisi, atların kaprisi, efendim Kızılderililerin kaprisi, bizonların kaprisi. Adam beziyor ya.
Evet.
Ve ahd ediyor, ben diyor oğlumu okutacağım, ellere çırak vermeyeceğim diyor.
Allah Allah.
Ya, ya.
Hocam benim bildiğim tommiks bütün sınavlara girmiş de ne Anadolu Lisesi ne de Fen Lisesi'nin hiçbirini tutturamamış.
Doğrudur.
Nevada Endüstri Meslek Lisesi Torna Tesviye bölümünü kazanmış.
Doğru. Doğru.
Ama gönlünde de üniforma aşkı var yani o zamanlardan.
Heh.
E o zaman çevik kuvvetle kurulmadığı için Nevada Ranger Lisesi'ne girmiş.
Evet. Doğru.
Sonra yükseğini bitirmiş ve Kulver Kalesi'ne atanmış, değil mi?
Çok doğru.
Evet.
Şimdi ilk yıllarda bu çok başarılı.
Evet.
Çok çalışkan. Üstleri tarafından etrafına örnek bak, Tom Mix'e bak ya falan diye gösteriliyor.
Evet.
Arkadaşlarla uyumu pek iyi, temizlik alışkanlığı pek iyi.
Evet.
O zaman içerisinde fakat disiplinden kaybediyor.
Evet.
Ve yani Mickey'nin doğrultusunda bu davranmaya başlıyor.
Ne mi ki hocam?
Şimdi Kulver Kalesi'nin barı var.
Evet.
Çubuklu altmış dokuz.
Evet.
Bunun yazdığını işleten Suzan Avcı karakterinde bir Mickey Brannigan adında bir kadın var. Yani bu kadınla birlikte yani bu Mickey'nin şeyinde doğrultusunda harekette kötü işlere bulaşıyor.
Allah Allah. Allah Allah. E, hocam Tom'un bu atın Napolyon'la şaibeli bir ilişkisi olduğu yolunda da söylentiler mevcut.
Şimdi bakın laf aramızda aslında Kulver Kalesi'ndeki tek şaibeli ilişki Napolyon'la Tom Mickey'sin ilişkisi değil.
Aa.
Şimdi bakın bir şey söyleyeyim.
Evet.
Albay Brown'un kızı sanılan Suzy aslında onun kuması.
Evet.
Ya şimdi kale artık öyle bir hale gelmiş ki herkes birbiriyle üçüncü türden yakınlaşmalar halinde.
Aha. Evet.
Hatta yıllar sonra Dallas dizisini yazarken senaristler Kulver Kalesi etkilenmişler.
Evet. Aa.
Hatta Albay Brown'la Tom Mikis arasında bile bir takım şeyler, hatta uzun gece görevlerine çıktıkları birlikte ve dudaklarında tebessümle bu görevden döndüklerinden bahis edilir.
Evet. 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 Hocam görevi başarmış olmanın verdiği duyguyla dönmüş olmasınlar.
Bilemiyorum. İnsan bir görevden de o kadar memnun olmaz.
Anladım.
Sonra e, Doktor Salloso var biliyorsunuz.
Evet hakikaten hocam bu Doktor Salloso'nun çok salladığı söyleniyor ya, doğru mu?
Şimdi Doktor Salloso e, alkol sorunu yüzünden Ege Tıp beşten terk ediyor.
He.
Konyakçı var sonra. O da Mecidiyköy Likör Fabrikası'nda emekli.
Evet. Evet.
O da bir bağımlı.
Evet.
İkisi birçok kere Balık Durum Hastanesi'nde alkollü mücadele servisine yatıyorlar ama şifa görmüyorlar.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi Salloso'yla ilgili bir soru vardı.
Hocam şimdi diyorum ki o zamanlar e, sosyal güvenlik sistemi aslında güzel işliyormuş değil mi?
He. He. Doktor Salloso'yla ilgili bir soru vardı Sayın Çöpdemir.
E, söyledik ya hocam Sallason çok salladığı söylenir diye.
Heh. Şimdi bakın bu iki kadeh attı mı başlar sallamaya. Yok Geronimo'yu ben öldürdüm.
Aa, o mu öldürmüş?
Yok canım ne alakası? O Geronimo doğduğu zaman o yoktu ortada.
Ha.
General Custer bana abi der.
Der miymiş hakikaten?
Yok Refah Partisi de demokrasiye inanıyor gibi palavralara hep atar bu.
İnanıyor muymuş hakikaten?
Yok canım kim inanıyor ya?
Ha.
Bir gün hiç unutmam.
He.
Kulver Kalesi'nin yanında Kızılırmak'ın kıyısında mangal yapıyoruz.
Kızılırmak'ın mı?
Heh, o da Kızılırmak gibi.
Kulverin yanından Kızılırmak mı akıyor?
Evet.
Allah Allah.
Neyse bu iyice matiz oldu.
Hı?
Ondan sonra ben korun yani mangal yapıyorsa korun üzerinde yürürüm dedi. Sen bir buçuk ay ayak tabanları ikinci derece yanık Nevada Sosyal Sigorta Hastanesi'ne yattı.
Allah Allah. İşte ben demin o, o konuyu bildiğim için dedim hocam. Yani o zamanlar sosyal güvenlik sistemi bayağı güzel işliyormuş demek ki, değil mi? Görüyor musunuz?
Aslında bak doğru söylüyorsun. Tom Mikis'in sözleşmeli personel olarak çalışması Nevada Rancherlerinde.
Ha.
Fakat o sürekli olarak kadroya geçeyim. altı yüz elli yedi gün devlet memuru olayım. Emekli sandığına geçeyim istiyor.
Allah Allah.
Salloso ile Konyakçı da S S K'lı çalışıyor.
Hı.
Ordu rehberi olarak.
Evet.
Ve bun, ama bunlara Albay Brown tabandan prim ödüyor. Tamam mı?
Bak.
Yani burada bir ara şey var. Sonra bir ara Albay Brown'la Tom'un arası açılıyor. Açılınca hatta bir Apache yüzüne açılıyor.
Ni, niye hocam Apache ne yapıyor ki?
Şimdi Apache, Sayın Çöpdemir, çok parlak bir çocuk. Böyle beline kadar simsiyah saçlar.
Hı.
Ondan bir seksen boyunda yetmiş kilo. Number one'ın vişleri gibi böyle esmer kaslı. Ondan sonra yeşil göz, gözler.
Yapmayın hocam ya.
Kaslı bir gövde ya ya ya. Şimdi bakın albayın Gazabından sizi ben bile koruyamam. Hani böyle yapmayın falan diye şey yapmayın.
Ha. Ha.
Bu Apache'nin adı ne biliyor musun?
Neymiş hocam?
Ay ışığında kırk düğümün çaresiz kaldığı uçkur.
Obarak.
Ya ve albay onun için bıyıklarını kesiyor. Yani büyük bir tutku.
Allah Allah. E hocam bu Tom Mix'in terfi hadisesi de ilginç. Yani çocuk bir türlü terfi olamamış. Yine Albay Brown'un bir entrikası mı acaba bu?
Şimdi bunun sicili abinin Albay Brown ya. Yüzbaşılar kadar araları iyi.
He.
Gece görevlerine gidiyor geliyor.
He.
Sonra albay ay ışığında kırk düğümün çaresiz kaldığı Uçkur isimli Apache derede yıkanırken görüyor, tamam mı?
He. Evet.
E buna biraz e, bakıyor ve diyor ki ya diyor bu balmış kaymakmış diyor ya.
Evet. He.
Apache de biraz salak.
He.
Kaymak kalmadı, yoğurt verelim albayım diyor bak.
Bak.
Albay da tabii fark etmez.
<laughs> Hocam.
Ne var?
<laughs> Ne oldu?
Albay diyor.
Güzel laf ama değil mi? Balmış kaymakmış. Aslında onun doğrusu bal mısın kaymak mısın yavrum olacaktı hocam.
Ha öyle diyor.
Tabii. Siz tarihe şurada ışık tutayım derken ışığı naşuraya tuttunuz olmadı. Alo. Bayram değil enişte. Mua, mua, mua. Öptürmeyeceğim o işte.
Ay bir anda gırtlağıma bir şey kaydı. Neyse efendim. Ee, albay da diyor ki fark etmez, o da bir süt mamülü alayım ondan diyor. Yoğurt ver bakalım diyor. Şimdi bu alışveriş sırasında tabii Tom bunu görüyor. Çok kırılıyor.
He. Aa evet, ben bunun sonrasını biliyorum.
Evet.
Şimdi kulvere dönüşte Tom Mix Albay Brown'un odasına dalıyor. Baba uydu mu bu ya? Yakıştı mı yani ha? Yaşına başına bakmadan yazıklar olsun şerefsiz diyor albaya.
Evet. Evet.
Ya Albay Brown da diyor ki alırım aklını lan, ne bu disiplinsiz, ne biçim konuşuyorsun sen albayına, şerefsiz diyor o da.
Doğru.
Diyerek terfisine engel oluyor. Hatta sonra da Yüksek Ranger Şurası'na dosyasını sevk ediyorlar. Şeriatçı rangerlerle birlikte işlem görmesini istiyor Albay Brown'un.
Doğru, doğru. Ama neyse ki Tom'un babasının bir çocukluk arkadaşı emekli ranger komutanı.
Evet.
Onun sayesinde e, şurada falan araya adam sokuyorlar. Bunu ihtarla paçayı kurtarıyor.
Evet.
Bu zor günlerinde Suzi'den çok destek görüyor. O da bu desteğe cevap veriyor.
Yani evet.
Yani o ona destek verirken o da ona destek veriyor.
Yani birbirlerini destekliyorlar mı? Öyle diyebilir miyiz hocam?
Tabii, tabii desteği esirgemiyor.
Aa.
Fakat, fakat Tom hakikaten zor günde gerçek dostunu tanıyor. Kadim dostları ne Çelik Bilek, tamam mı? Ne Teksas yani, ne Kaptan Swing, ne de bunun kankası Tom Brax yardım etmiyor buna.
Hı. Hı hı.
Ne arıyorlar, ne soruyor, ya Tom başın sıkıştı mı falan.
Hı.
Hatta bakın şey tarihte yeri var bunun.
Evet.
Bir gün efendim korneş almak için Bauhaus'a gidiyor Tom.
Evet. Tom Mikis Korneş mi alacak?
Tom ikisi ha. Korneş almak için Bauhaus'a gidiyor. Ontario Kalesi'ne ek inşaat için iki kamyon malzeme çeken Kaptan Swing'le kararlaşıyor.
Hı. Aa.
Swing bunu görmezden geliyor, tamam mı?
İnanmıyorum.
Ya ya. Tom buna çok işleniyor arkasından, diyor ki ulan diyor, ulan Ontario'dan adam çıkmaz diyor be.
Şerefsiz.
Ağır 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 konuşuyor yani. Evet.
Çok ağır konuş. E işte bu duruma ne diyorsa Çöpdemir. İşte o zaman. Buyurun devam edelim.
Hocam <clears throat> Hocam biz profesyoneliz lütfen.
Evet. Ben profesörüm aynı zamanda. Buyurun.
Hocam Ontario'dan hakikaten adam çıkmaz mı?
Benim bildiğim Ontario'dan çıkmaz, evet.
<clears throat> Peki hocam o yıllarda ama ben biliyorum ki deniz aşırı bir ülkeden e, <laughs> Tom Mix'e de, <laughs> destek veren bir isim var, biliyor musunuz?
Evet. Kimmiş bu destek veren Tom Mix'e ya?
Mikis Theodorakis hocam.
Nasıl destek veriyor yani?
Şimdi bunlar Zülfü Livaneli ile kanka ya hocam ikisi.
Ha.
Diyorlar ki ulan bu çocuğun durumu felaket. Hani dünya barışı adına bunun için bir yardım konseri yapalım diyorlar.
Evet.
Ve yardım konseri şeklinde yani veriyorlar.
Ha.
Ya neyse hocam ya.
Neyse.
Peki hocam bu Kulver Kalesi'nin ambiyansı yani ortamı, mevkii nasıl? Yani iyiyse gidelim babından soruyorum ben hocam.
Şimdi bakın bir kere yeri çok güzel.
Evet.
Nevada'nın e, balta girmemiş çölünde, çölün tam ortasında.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra e, yani hakikaten çok güzel bir yeri var. Gürül gürül akan Nevada kanalizasyonu hemen yanında.
Allah Allah.
Değil mi?
Yani nasıl gideriz?
Şimdi bakın Nevada eyalet kaymakamlığını geç.
Evet.
Tamam mı? Cumhuriyet Caddesi'nin sonunda solda et balık var ya.
Evet.
Onun önünden vur aşağı.
Allah Allah.
iki yüz kilometre sonra soldaki dördüncü kale.
Dördüncü kale. Peki hocam.
Giriş üç milyon.
Hı.
Damsız girilmez.
Evet.
Fakat sabaha kadar canlı müzik.
Canlı müzik de var.
Evet.
Peki ses tesisatı nasıl hocam?
Ses tesisatı çok müsait. Kale hafif vadinin içinde olduğu için coğrafi olarak çok güzel ekosu var.
Hı. E o zaman bu cuma kaçalım hocam.
Vallahi gidelim de önce Utah'ta bir şeyler yiyelim. Ya ben bu kulverin pek sıcağını sevmiyorum.
E, tamam Utah'ta bir şeyler yutarız.
Albay Bram malzemeden çalıyor orada, çok basıyor.
Utah'ta bir şey yutah. Ondan sonra.